Elif Karaasma ben. 2018'den bu yana ev tekstili, masa örtüleri, suplalar, runner olarak ELS Design ismiyle müşterilerimizin evlerine şıklık katıyoruz. Kumaşları en başından, yani dokumasından baskısına, baskısından dikimine, kesimine kadar hepsini kendi bünyemiz altında yapıyoruz. Bolca emek üretiyoruz diyebiliriz yani. Aslında e-ticarete evde hobi olarak başladık. Fiziki bir mağaza olmamakla birlikte e-ticarete ihtiyaç duyduk diyebiliriz. İşimiz aslında kendini büyüttü. Tamamen elimizden çıkan tasarımları e-ticarete yansıtarak müşterilerle buluşmasını sağladık. E-ticarete karar verdikten sonra da farklı pazar yerlerini kullanmaktansa kendi sitemiz üzerinden satış yapmak istedik. Çünkü pazar yerlerinde komisyon oranları çok yüksek olduğu için biz direkt kendi ürünlerimizi müşterilerimizle kendi sitemiz üzerinden buluşturmak istedik. Kolay arayüz olması benim için çok önemliydi. Farklı sitelerde görüyoruz, çok karışık, hangi ürünün nerede olduğu belli değil. Bu sebeple daha açıklayıcı, ürünü daha belli eden arayüz olmasını istedik. E-ticarete ilk defa başlayacağımız için sürekli destek alabiliyor olmak bizim için çok önemliydi. Birçok e-ticaret sitelerinin demolarını da denedik. Hem satıcı desteğini istediğimiz şekilde alamadık, hem de farklı demolarda ekstra olarak ücretler istendi. Bu da bizim için çok uymadı aslında. Bu sebeple Kolay Sipariş tercih ettik. Kolay Siparişi hem tedarikçimiz olan hem de çok yakın bir tanıdığımız olan Rafom Store sayesinde tanıştık. Onun tavsiyesi üzerine Kolay Sipariş ile görüştük ve çok hızlı bir şekilde bize geri dönüş yaptılar. Görüşmelerimizin ardından da çalışmaya karar verdik. Biz aslında bir sosyal ticarette yaptığımız için Instagram'daki aktif olan kitlemizi güvenli bir şekilde siteye de aktarabiliyoruz. Site üzerinden alışveriş yapan müşterilerimiz de direkt bizimle WhatsApp'tan da iletişime geçebiliyor. Bu şekilde sürekli müşterilerimizle birebir iletişim halinde oluyoruz. Bunun dışında iş yeri haricinde, yani dışarıdayken de sitemi kolaylıkla telefon üzerinden yönetebiliyorum. Ürünlerin çekimini yaptığım zaman aynı şekilde telefon üzerinden yükleme yapabiliyorum. Müşteri sorularını da dışarıda olduğum zaman bile kolaylıkla cevaplayabiliyorum. Instagram'daki yüksek olan kitlemizi de Kolay Sipariş'in Instagram Shop entegrasyonu ile güvenli alışverişe yönlendirmiş oluyoruz. Evde başlayıp Instagram'da geliştirdiğimiz ve e-ticarette de büyüttüğümüz firmamızda yeni girişimcilere tavsiyelerimiz ilk olarak, eğer teknik bir anlamda bilgisi yoksa kişinin kolay kullanıma önem verebilirler. Sürekli destek alabiliyor olmak, bir sorun yaşadığımızda iletişime hızlı bir şekilde geçebiliyor olmak çok önemli. Ve tabii ki üretici kısmından bakıldığında da maliyet olarak bize uygun gelebiliyor olması oldukça önemli. Ve özellikle bizim gibi girişimcilerde Instagram ağırlıklı müşteri kitlesi varsa onu kolaylıkla siteye yönlendirebiliyor olmak bu konuda oldukça önemli. Kolay Sipariş'te çalıştığımız günden beri Instagram'daki müşterilerimizin güveni de arttığı için siteye girerek kolaylıkla sipariş verebiliyorlar ve bu da tabii ki bizim sipariş sayımızı oldukça yükseltmiş oluyor.